Evet, serinin 14. bölümünde Isis Hear My Plea ya da Plea her ne boksa oradayız. Devam ediyoruz abi.
What is special about this place?
It is the center of Osiris's kingdom. That is his palace. Now, I need to get the piece to Setna.
Setna is already a guest of ours. And now you are too. Take them to the prison.
Oğlum dövüşsek yenerdik gibi ama.
Isis, hear my plea. I have been betrayed by a servant of Set.
Plea'ymiş bu arada bak.
Send your blessing upon me, and I will have vengeance.
Oo.
Gereg.
Ne diyorsun?
Tai U.
The Atlantean and his men have been taken to the prison.
In which UIR
Your allies recommend a diversion, so you can slip in and rescue him.
Bunlar da bizim.
NTU.
N U E R U E R E R
NTU.
Diversion.
In wedge.
Isis smiles upon you, Amanra.
In wedge.
Go to nearby monuments to claim them for your cause.
A.
Image erect.
Tamam.
NTU.
Şu beşli tahta burada, tahtaya.
O N W. In wedge.
Şu beşli altın şurada, altına.
U E R. Image erect.
Kalanlar yiyeceğe.
Image erect.
Tarla yok mu hiç?
In wedge.
Tarla yok. O zaman şuraya bir tane bundan.
A U E R E R E R A
2, 3, 4, 5, 6.
Gereg U E R. In wedge. A U E R.
7, 8. Altını bayağı buraya gömdük ama olsun olsun. Yiyecek iyi. Ne yapabiliyoruz? Bunu, bunu. Bunu seviyorum ama şunun upgrade'ini yapıp iki tane bundan yapalım.
In wedge.
Domuz var gibi şurada. Aynen. Şunları da alalım. Amanra şeylerin yanına gidersen onları
Gereg.
I R Tayo.
alırsın dedi Amanra için.
In wedge.
Neylerin yanına gidersem?
A.
Mesela şunun yanına gidince ha diyorsun.
E R I U E R E R U E R E R.
O zaman şöyle, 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 şöyle gel bakalım.
Image erect.
Burada 8 tarla var, 9 kişi var.
Rig.
Gel bakayım sana da bir tarla ayarlayalım.
Image erect. E R.
Tarlanın da upgrade'ini basalım. Hızlı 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 hızlı. Tahtanın upgrade'i, altının upgrade'i.
This monument grants us additional favor.
And Tayo.
In Isis has granted us a temple.
Şimdi şöyle yapalım. Siz ikiniz mesela gelin. Şu tarafa gitmek istiyorum. Bir de aşağısı var. Gerçi şununla etrafı açabiliyor muyum ya? Açayım. Hay amına koyayım, gelir gelmez öldürüyor ya.
Image erect. U E R.
Şunu sikin ya. Ben niye akrep yapamıyorum? Şurada kapı var. Dahası da var Allah'ım.
In wedge. I U I.
Oha.
Image erect. U E R. U E R.
In wedge.
Vur kızım şunu artık, vur. Şu uzaktan vuranlardan yapalım. Burayı da bize vermiş. Altın kalmadı.
In edge.
İyi temizledik, temizledik.
Refer.
Defansta kalacağız belli ki. Şunu aç.
In which
Bir tane öldü, onun yerine koy. Şunu iptal et. Şunu koy onun yerine.
Image erect.
Bir tarla daha alırım ben buraya.
U Gereg.
Kaç? 10 tarla var.
Greg.
10 kişi 11 olsun.
N T O.
Olmasın 11, tamam.
U
Tahtaya gitsin.
Pro N Yawet.
Şurayı kapatabiliyor muyum ya bari?
N U I R Ak Tayo.
Şuradan gelmesin kimse.
In wedge. Refer.
Şuraya gelin. Uzağa uzağa. Şunlar uzaktan vurur buna ya. Hatta dalın amına koyayım, ne olacak?
Inito. Greek. N I U.
Biz de o sırada şurada götüm götüm bir duvar çekelim.
What is this? An army threatening our walls?
E U refer ak
Yes, an army under Isis, Cyclops.
Image erect.
Bunu da şuradaki altına gönderelim.
U E R.
In wedge.
Tamam, buraya daha fazla ilerlemeyeceğiz gibi. Şu aman şunu alsın gelmişken.
E refer. U E R.
Şuna kapı. Geri.
I U.
Şunu yıkıp gidiyoruz.
In wedge. I U A.
Geri geri geri.
In which U I R E U refer.
Kızım sen şuraya yapar mısın?
Greg Ak Baya.
Tamam. Bu bana şey, hani en azından buradan gelmelerini kapatmış olurum.
Enito U I Tayo
Bu birlik buraya gelsin.
In a Jerek
Amanra şunu buna bırak. Bunu yap. Bunu yap. Şimdi buradan saldırıları tutacağız o zaman.
and which Tayo
Şuraya gel. Bir tane bundan al.
Greek U I R and which I refer and which Tayo
Üf. Şunun upgrade'ini yapalım ya.
Greek Enito Tayo U I R U I R I refer Tayo
Şöyle. Bu burada kaldı.
UAE.
Wet.
and which Enito U I R
Oy oy oy. Fight fight fight. Buraya biraz destek. Çok fazla fille geliyorlar.
Greek Enito Tayo Enito I R and which I refer
Birazcık daha geriye çekilsin. Ölmüyorlar ya amına koyayım.
Enito I refer
Şunun upgrade'ini de yap. Gerçi sen bas. Sen yap. Şu duvarı da yükseltelim de ne olur ne olmaz. Şöyle kapıyı kıralım abi buradaki.
Enito
Rahat edelim. Daha çok altıncıya ihtiyacım var. Et sorununu çözdük gibi.
In UAE.
Bu Amanra'yı buradan çekeceğim.
Gere R.
Bunu buraya getireceğim. Buraya bir tane de bundan basacağım.
In a Jerek U E R.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Enito
Gereg. In wet.
Şunları alabiliyor musun Amanra? Mistik çağa geçti diyor. Bu ne lan?
Tai
Mesela yeşil her binayı alabiliyor muyum yoksa yeşil özel binaları mı alıyorum? Evet, özel binaları belli ki.
Tai Ak.
Greek
In a UAE. Erifir.
Doldur doldur canları doldur. Şu upgrade'leri yapamayız, dur. Mızrakçıyı güçlendir. 5 tane mızrakçı bas buraya.
And which
In
Aman da şuradan, aha
U E R.
N U I R A
altın bitti. Ete gidin bakayım şuradaki.
Gereg. Gereg. U E R.
Şuradan ilerle bakalım.
U E R.
Buradan değil.
E A T U.
Aa, burası da açık lan.
A.
Dur bir dakika. Biriniz şurayı kapasın.
U I R
<laughs> Burası sakat. Şöyle yapsın ya da dur.
Tayo.
Şöyle bir birim çeksin. Ya da şöyle.
In wedge. U A U E R.
Buraları aç bakayım Amanra'ya bize.
U E R.
Bir sonraki saldırı gelmeden bakalım ne yapacağız. Birazcık daha bundan gönder. Bana yani milisi iyi olan bir şey lazım ya. Fil mi bassak, ne bassak? Buna geliyor vallahi bir sonraki saldırı.
Enito.
Gereg. Ia at you.
Düşman lan bu.
And
Birazcık daha gelmelerine izin verin.
Enito. U I R.
Gelsinler, gelsinler, gelsinler.
Greek. I R. Tayo. And we.
Tamam, iyiyiz ya. Şu an ölmedik.
Enito.
In
Greek. U I R.
Şunu da sikin.
U I R. Enito. Tayo. I refer. I refer.
Şöyle. Ay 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 ay.
In wedge. A.
Şurada ne buldu lan? Bir şey buldu sanki mavi. Ha, şurası mavi.
Gereg. I U.
Burada su var. Gıda için.
A E R U E R E U E R E R T U.
Girek. Ntio.
Kardeşim gelin şuraya, delirtmeyin adamı.
UAE. Tayo.
Hadi Petruchoslar siz gidin bakayım. Ne oluyor lan?
In wedge. E R
1v1 mi? Come on. 5 canı kalıyor ya. Tamam.
Kaç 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 geliyorlar. Şundan 5, şundan 5.
Enito.
Müthiş müthiş müthiş.
Inito. Ak. U I R.
Bu burayı kapadı. Şurayı da mı kapasam acaba?
Tayo.
Bilmiyorum ki buraya.
Ak.
Siktir et ya burayı.
E U refer. Tayo.
Greek.
N wedge. Into you.
Greek.
Çok ilerlemeyelim, çok ilerlemeyelim.
Greek. Enito. U I R. Tayo.
Şöyle bir geri çekilip ileri.
Tayo.
Ama şunları şurada tut. Upgrade upgrade yok değil mi lan? Çağ falan da yok.
N into you.
Yani ilerleyebilmemin bir...
Gere Ak U E R U I I U
Aha burada biri var. Yolu yok. Şuraya gideceğiz herhalde. Keşke bunu buraya alsaydım ya. Burası çok sert şu an.
Gere E R E R E R U E R I U
Buna nasıl gideceğim? Tıklayınca ne yapıyor? Şurayı da açalım. Şurada köylü varsa keselim <laughs> ona katıklarım.
In wedge Ak I U I U U E R I U at you.
Hiçbir şey yok. Benimkiler ne arıyor burada?
Enito. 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 And U I R.
Pushlayalım ya şurayı bir.
Greek. Greek. I refer.
Sen şuraya gel. Sen 5 tane daha bundan bas. Sen 5 tane daha bundan bas. Sen 2 tane bundan. Sen 2 tane bundan. Bir tane bundan. Sen de bir tane. Aa şey kalmamış.
N wedge.
Sikin şunu ya.
Greek. Greek. Tayo. Greek. I refer. Tayo.
Greek U I R.
Thank you, Isis.
Savaşı buraya taşıyabiliriz yani aslında ya. Aynen bak, burası daha geniş. Rahat ederiz. Şunları şuna vurdurtun.
Garrett. EU refer.
Şunları getirin bakayım.
EU refer.
In E R.
Sen ilerle bakalım. Burada da bir duvar var.
U E R U E R U E R.
Enito. I U refer. U I R. Enito. U I R.
Biraz geriye çekil. Çekil. Gelsinler. Gelsinler. Şimdi pushla. Yine geri çekil. Yine geri çekil. Şuna hep birlikte bir vur. Bir daha vur. Şunu yıkın artık da.
Gereg U E R U E R. Ak.
What the fuck is that?
G R F R.
Dur, çektik gibi onları.
Kemsyt's soldiers block access to the docks. If they retreated to defend the Migdol, your path would be easier.
Aslında pushlasak şunu yıkarız gibi lan. Şunu bas buraya. Bir şeyler üretmelerini engelleyelim. Lan save alalım bir tane ya. Sıçmayalım bak sonra. XD'nin üstüne kaydet.
The Midgard stronghold is under siege. Our defense.
Are too weak. Bring the guards from the prison to help us here.
Amanra leveled our fortress.
Aha.
Back all troops to defensive position.
Tamam, kaç diyor bize. Amanra'yı diyor.
In wedge. Ia at you.
Şuraya getir diyor. Buradan da kaç diyor. Tamam. Görevmiş zaten bu. Buraya gelin abi şöyle. Pozisyonlarınızı alın. İki tane bundan, bir tane bundan. İki tane bundan. Tamam. Beşer tane de bunlardan. Sonra şunu da yapın da hızlı üretimimiz olsun. Çağ yok. Şu... Boş ver bunları.
Gereg.
Amanra'ya destek olarak bir şey vermese miydik? Amanra garibim tek başına vuruyor burada.
UAE.
İki tane şundan yapalım. Hatta dört tane. Tamam, anladık kardeş de. <laughs> Biz düşünmedik ki öyle bir şey olacağını. Şu da gelsin. Şunlar gitsin, Amanra'ya yardım etsin o zaman. Cık, buradan değil lan.
Greg, Greg, Ak.
Yiyecek toplayamıyoruz diyor bunlar. Altına gelsinler ya da şuradaki altına gitsinler.
UIR.
Bir tanesi şuraya liman atsın. Aa, liman atamıyoruz.
In wedge.
Greek UIR.
Şunları buraya dahil edin. Gelirse buradan bir saldırı gelir. Ne oluyor lan? Aa, öldü. Liman atamıyorduk zaten, geri çekmedik mi biz? Çekmemişiz. <laughs> Kafamıza sıçayım.
In a direct you.
Tamam, şöyle tahta upgrade'i falan vardı, onları yapalım. İyi, canları dolduruyoruz abi.
In wedge.
Sizler şuraya geleceğiniz bakalım.
In wedge. Ia at you. In wedge. Ak.
Bunu bana mı verecek?
Ak.
Amanra, we have prepared a Transport. Use it to infiltrate the prison.
Tamam. Hapishaneye git diyor. O yamuk. Ha, önce buraya gel diyor. <laughs> İnş hapishanedekileri dövebiliriz ha. Oo.
N wedge. N wedge.
Bunu da bana veriyor mu peki? O veriyor valla.
Into you.
Şu en önden girsin olaya. Bütün hepsinin agrosunu çeksin.
N wedge. Into you.
Sense hızlıca şuraya Amanra'yı bırak.
Garrick.
Gere. E at U.
Into you.
Geri dönüşümüz olmayacak ama sanki.
N wedge.
Onu hiç düşünmedik gibi.
Into you.
Aynı şeye vursak.
In wedge. U E R U E R. In wedge.
Hah.
In wedge. We must escape this city.
Aa, bitti mi? Bu kadar mıydı? İyi bari. <laughs> Geri dönüşümüz yok çünkü burada.
So, Setna, all the other priests of Osiris were imprisoned too?
Some were left to die in the desert.
But why did he want to kill Osiris?
Then you truly do not know.
You always seem to hide behind something when I see you, Cyclops.
You interrupted me in Greece, escaped the underworld, and arrived here before me. There is no way you did this on your own. I will know which gods support you. Now.
Lord Poseidon watches over all the people of Atlantis.
Lord Poseidon?
<laughs>
<laughs> You're more a fool than I expected. Let's see if he's watching over you now.
You may feel less like fighting after I pull off your head.
I will deal with you all in due time. We have more pressing matters to attend to at Osiris's pyramid.
Hadi bakalım. Bu da bu bölümün sonu. Teşekkürler izlediğiniz için.